Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bak az önce kayıt gitti ve son maçı size gösteremedim. Şimdi ben o son maçı size hızlıca göstereyim. Yine like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünün 3. videosu bakın. Ben bu maçı izleteyim. Çok iyi maç gitti bu arada. Bakın şimdi 2x ile bak izleyeceğiz biz bu maçı çünkü çok zaman kaybedeceğiz. Zorla girdim ya videoya. Yemek falan yedim. O yüzden biraz geç girdim videoya. Bakın adam balon destesi oynuyor yani. Bakın bana da iyi bir golem destesi geldi. Süper bir golem destem vardı yani. O atıcı beni yaktı ya. Cehennem ejderhası falan hiçbir şey yapmadı yani bana sıkıntılık da şu atıcı çok büyük bir sorundu. Balon kadar olması da büyük bir sorundu ya. Zorlandım ya, bu adam çok zorluydu. Dondurması falan da var. O da ayrı bir konu. Şöyle şöyle ve burada adam kasırgayı bilmiyordu. Bu klasik bir golem destesi arkadaşlar yani. Şimdi bu adamın destesi süperdi bu arada kankiler, yani öyle anlamayın. Çok iyi destesi vardı adamın. Ve yine aynı tarzda yapacağız biz. Az önceki videonun başlığına bakmayın siz. Yani elim kaydı, next'a bastım direkt. Başlık yazamadım. Yani sorry. Uf, çok tehlikeli olacak yani. Burada iyi bir hasar çıkaracak adam. Bakın 16.000'e kadar indirdi, iyi bir hasar çıkardı. Hadi 4x yapalım iki ya. Zaten az kaldı, maç bitecek. Burada vuramadı, zorla da olsa. İşte adamın atıcıyı çıkardığını gördükten sonra golemi patlattım. Arkasına da bombacı ve yavru ejder koydum. Burada adam artık saldı. Çünkü adam bildi ki artık atıcısı yoksa ben ne gelirse kasırgayla çekeceğim. Yani öyle bir taktik yapacağım biliyordu ya. Yani goblin kafesimde vardı. Oradan ters taraftan balon kombosu yapamazdı ne diyordum. Bilmeden kaydı durdurdum. Tamam. Yapamazdı yani. Ben bu desteği donanacağım bu arada. İyi desteler buluyoruz ya. Tamam. Bak bu desteği değişebilirim. Liderlik tablosu, gözlerimiz kapalı. Şöyle şöyle şöyle. Bum. Bakalım ne çıkacak. Lütfen iyi bir ortalama çık ya. Ya bunu böyle.
Az iksirle çıkıyor ki desteler, bakalım ne çıkacak. Please iyi deste olsun ya. Ne destesi kim bilir. Ama inşallah iyi bir destedir ya. Roket var. XI destesi ya. Tamam, okçularımızı atalım. İlk baştan. X'e atacağız ya, buna mecburum ya. Hiç ona X'e atmayacaktım ya. Tesla gelmedi ki elime. Vurmayacak. Ona vurdurmam da. Şöyle yapalım. Işık çok fazla ya. Gözlerim kamaşıyor da. Şimdi biz bu adamı roketleye roketleye almamız lazım ya. Sanırım öyle. Sanırım net öyle yapmamız lazım. Şöyle atacağız ya. Boş kuleye roket. Vay be, onu da bekleyebilirdim de. Adamın ne atacağını bilmiyorum ki. O tamam, bu sefer gelemezsin kardeş. Öyle kolay hiçbir yerde göremezsin de. Oğlum iyi iş gördü elektro ya. Elektro ruh. Hadi. Bum. Güzel. O okçulardan bir tanesi vuracak. Bak şu iyi olmadı işte. Şunu atacağız mecburuz. Yoksa çok kötü hasar çıkaracak o kankiler. <clears throat> Sıkıntılı gibi duruyor da. Biz de en iyi silahımızı çıkardık. Aga be, çok iyi olmadı bu. İyi hasar çıkaracak adam net. Bu netti yani. Şu haydut şimdi öldü. Bu iyi oldu bu arada. Habley bum. Nah vuracak o bir tane de. Sıkıntılı gibi. Lan internet. Yine şansım getirdi ya. İnternet mal gibisin ya. Habley. Benim roket atmama izin vermiyor ki bir şey. Ben defans yapıp şöyle bir X'e atacağız. Şöyle bir tomruk atacağız. Şöyle bir Tesla da atacağız. Şöyle bir combo da yapacağız. Şunu da şöyle atacağız az önce birazdan. İksirimiz bir gelsin. Benim zaten niyetim şu anda her türlü def yapmak.
Tesla in please. Helal. İyi vuracak. Haydi in. Aga haydut ya. Adamın haydutu var ya. Onun haydutu var. Kötü mü kötü. Onun şerefsizleri var. Kötü mü kötü. Ben 1.42'ye kadar böyle atacağım da. Ne oldu şimdi o? Mal gibi attı Alev topunu arada. Yine böyle ismi ne? Ben de ne bekledim? XI veya Tesla. O kadar kullanmıyorum ki kartı. İsmi bile aklımdan çıktı. Kafa. Hayır, hayır, hayır. Aa! Çevirebilirdim ya. O çok kötü oldu bu. Aga. Kaybetmememiz lazım ya. İyi bir deste lazım bana. Liderlik tablosu. Lütfen iyi bir deste gel. Yine böyle iksir maliyeti küçük bir deste gelme ya. Az bir deste gelme. S iyidir. Lütfen dörtlü bir şey olsun. 4. <laughs> Yine dörtlü bir şey olsun dedim. 4 geldi direkt. Dedi 4 istiyorsun, al 4. Kim bilir nasıl bir deste ya. Ne destesi lan bu? Bu ne lan? Challenge destesi geldi bu arada. Her şeyin 4 iksiri mi? Sanırım bir challenge destesi ya. Her şeyi 4 iksir challenge yapmış şerefsiz. Ne yapacağız ki kankiler? Hayır, her şeyi 4 iksir challenge değil. En azından o bize bir teselli oldu. Söylesek yalan olur tabii ki. Haydi. Vurdurmadık ya. Az vurdurduk. Vay benim attığım karta da. Attığım oyuna da. Oğlum nasıl mega satmaz ya. Tam bir malsın mega be. Onu satmadı, bildiğin beni bitirmeye oynuyor ya. Adamın destesine gel, bizim desteğe gel ya. Sana kırayım ya.